Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayrama hazırlık çekiyorum. Bugün pazar ve yarın bayram. Yani bugün Arife oluyor. O yüzden bir şeyler yapacağız bugün. Bunu da size vloglamak istedim. Bu arada saçma böyle bir şey yaptım ama nasıl oldu bilmiyorum. Böyle şapkanın içinden geçirdim. Üstüme bu siviti giydim. Altıma da e, bir tane kot pantolon giydim böyle bol. Bence güzel oldu. Şimdi çıkacağız evden. Markete gideceğiz. Sonra e, alışveriş videosunu ablam bir tane pantolon almıştık. Ama olmadığı için ona biraz bol geldi. O yüzden onu verdik. E, onun yerine başka bir pantolon bakacağız bugün. E, umarım bir şeyler bulabiliriz. Şimdi birazdan çıkacağız. beş on dakikaya. Saatte tam olarak iki bu şekilde. Şimdi markete geldik. Bir şeyler alacağız. O ne? Baba ya sağ ol.
Şey, şey, şey gösteriyor.
<laughs>
Güzel değil mi? Hayır. Hayır.
Şapka çok büyük.
Hayır.
Şeyle alacaksın değil mi? Çikolata alacaksın. Fındıklı alabilirsin diyor. Fındıklı dedi.
Hayır, ben şeyden...
Burada var mı? Ne?
Yumuşak şeyden mi? Tam o Nuhma'da açıktan alırız ya burada. Var ya gözümüzü gördü. Orada ne gördüğümüzü görmüyoruz. Şundan. Tamam.
<laughs> Koluma
Evet, yumuşak. Böyle.
Aa. Ne farkı olur?
Bu yarım yağlı, o tam yağlı.
Gerek yok, tamam yarım.
Süzme peynir değil mi? Şu daha güzel değil mi?
Bundan mı aldı?
Ne kadar oldu?
Arkadaşlar ablama pantolon bakıyoruz ama bir türlü bir şey bulamıyoruz. Çünkü boyu uzun ve zayıf olduğu için hiçbir şey olmuyor ve beğenmiyor da bazılarını.
Bakalım şimdi. Niye onu söyle? Pantolon yeri bomboş.
Beğen artık. Aa bak bu güzel. Abla. Bak bu güzelmiş.
Boyu aynı mı acaba ya? Yavrum, ya bir üstüne giy de.
Anne ne bakıyorsun? Anne burada.
Ben de fiyatları.
Aa bak bu güzelmiş.
Ablana güzel olur bu.
Evet.
Aa, bu da güzelmiş hakikaten. Çok şık.
Değil mi?
Evet. Bu kaç beden?
L.
Large mı? Bana olur mu?
Evet.
Şöyle deneyeceğim kız.
Anne sana nasıl olsun o?
Sana X X large falan. Şimdi arkadaşlar ablama pantolon sonunda bulduk. Ee, gerçekten yarım saattir bir saattir buradayız. Eve gidince ne aldığını gösteririm. Böyle siyah füme rengi bir pantolon aldı. Ve ters açı oldu şu an.
Al git şunu bana da ışık gelecek.
Ee, şimdi böyle geziyoruz. Bakıyoruz şeylere. Böyle. Ve arkadaşlar bayram yarın olduğu için bugün aşırı kalabalık mağazalar falan. E, yer yok gerçekten.
Sen verir o numarasını verir o. Sen ha. Bakar mısın ablasını?
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Ben e, duş aldım hemen eve gelir gelmez. Gördüğünüz üzere hala saçlarım ıslak. Üstümü değiştirdim. Hatta biraz saçlarımı e, çok hafif kuruttum da çünkü biraz hava soğuk. O yüzden e, biraz da böyle hastayım. Birkaç gündür. E, o yüzden biraz saçlarımı kuruttum. Şimdi e, saati söyleyeyim size. Bayağı bir geç oldu bu arada. Yedi buçuk. Biz yedide geldik işte eve. E, şimdi de sabah biliyorsunuz ki marketten bir şeyler almıştık. Onları e, bıraktık mutfağa. Onları açacağım. E, ne aldıklarımıza falan bir bakalım sizlerle beraber. üç yüz liralık bir market alışverişi yaptık sanırım. Şimdi o zaman mutfağa gidelim ve açalım. Bu arada bir şeyler aldık. Önce onları göstereyim. Ben kendime bir şey almadım. Ama e, yarın bayram diye ablamın sabah anlatmıştım zaten. Ona pantolon alacaktık. E, şöyle bir pantolon aldık. Bu arada bayram diye aşırı kalabalıktı. Hani gerçekten adım atacak yer yoktu çarşıda. Şöyle. Böyle bir füme renginde bir pantolon, bol paça. Normalde ablam bol paça zayıf olduğu için ve uzun olduğu için pek yakışmıyordu. Ama bunu bayağı bir yakıştırdık yani, güzel bulduk. Bir de boy, boy, boyu bazen e, bol paçalarda kısa geliyordu ona. Ama bu tam oldu. Bunun fiyatı bu arada yüz seksen lira. Böyle bir pantolon aldık kendine. Bir de annem de bir tane sivit gibi bir şey aldı. Onu da göstereyim. Bir de annem kendine böyle bir e, sivit aldı. Kumaşı bayağı yumuşak. Ne çok kalın ne de çok ince. E, bayramda da giyer. Normal gündelik hayatta da giyer. Çünkü biraz sportif bir şey. Bunun fiyatı da yüz liraydı arkadaşlar. Hı? Evet, rengi çok güzel. Biz bayağı beğendik. Bir eşofmanıyla falan bayağı güzel olur. Ona da böyle bir şey aldık. Başka bir şey almadık değil mi çarşıdan? Evet, bu kadardı. Şimdi mutfağa geldik. Ve şu aldıklarımızı buraya koyayım. Hatta şöyle yapayım bir saniye. Hı.
Şöyle iki poşet oldu bir alışveriş. Bayağı ağır. Ağır. Şimdi ben bunları buraya dizeceğim size göstermek için. Evet, böyle bir alışveriş yaptık. E, labne aldık, işte peynir, böyle bir krema. Sonra e, bu bayram için çikolata aldık. Süt, yufka. Çünkü e, bayram olduğu için annem yarın börek yapacak. Arasına peynir, yine çikolata, ıslak mendil, peçete, içecekler. Sonra bir tane cips aldık. Bu da işte sıvı deterjan. Böyle bir mercimek. Bir de e, fıstık aldık. Bu kadar. Ve arkadaşlar akşam da yani birkaç saat sonra e, güllaç yaprağı aldık. Onunla soğuk baklava yapacağız. Olur mu bilmiyorum. İlk defa deneyeceğiz. Bu arada soğuk baklavayı hani önceden bayağı bir yedim. Yani biliyorum nasıl bir şey olduğunu. O yüzden bugün kendimiz denemek istedik. Normal tabii bayramda soğuk baklava biraz tuhaf kaçıyor ama biz e, değişiklik olsun diye böyle bir şey yapmak istedik. Zaten bunu bayram için değil daha önceden almıştık. Ama bayrama, bayram yaklaştığı için iki üç gün olduğu için bugün bayram akşamı yapalım dedik. Hatta o güllaç yaprağını da göstereyim size. Böyle bir şey. İçinden sanırım on iki on üç tane çıkıyor. Bunu işte e, hamur gibi koyacağız. Bu olmazsa baklava hamur, hamur da alabilirsiniz ama biz bununla yapmak istedik. Bir de üstüne böyle e, rendelemek için bir çikolata almıştık. Bu akşam bunları sizlerle beraber yaparız. Şimdi e, ezan okunmasına sanırım on dakika on beş dakika falan kaldı. kırk üç geçiyor. E, acıktım biraz da. O yüzden yemek yiyeceğiz. O zaman zaten size gösteririm. Şimdi ben bu aldığım şeyleri yerleştirelim. Yani size göstermem muhtemelen. Ben iki dakika yerleştiririm hemen. Şimdi arkadaşlar yemek yedik. Ee, bu arada bir ara elektrikler gitti bir yirmi dakika falan. Ama geri geldi. Aslında on birde gelecek diyorlardı ama erken geldi. O yüzden mutluyum. Biz dedim ya sana, dedim ya size e, güllaç yaprağıyla soğuk baklava yapacağız diye. Bu akşam yapacaktık aslında ama e, o sütüne bir krem şanti veya krema falan eklememiz gerekiyor biraz daha e, yoğun olması için. Ama biz kremayı makarna için almışız böyle. Ya tatlı için olur mu bilemedik. Belki hani hiç krema ile bir şey yapmadım. Belki şeydir, tuzludur <laughs> falan. O yüzden bilemedik.
Üzerinde böyle pasta tatlar için olanını alacaktık. Ama yanlış almışız. O yüzden muhtemelen yarın yapacağız alıp. Krem şanti olurdu ama en son onunla ağlayan pasta yapmıştım. O yüzden krem şanti kalmadı. Başka da biraz sütü hani yoğun kıvamlı olsun dedik. Cıvık olmasın dedik. Bu arada şimdi bundan yiyeceğim çünkü sabah canım çok istedi. Hus'ta gittim bundan aldım. Sizle yiyeceğim. <laughs> Aşırı güzel bir çikolata bu arada. Fındıklı olduğu için çok seviyorum. Şöyle direkt açayım. Direkt fındık kokusu geldi. otuz beş liraydı arkadaşlar bu arada. Hey. Çok güzel fındık kokuyor. Hehe. Çok heyecanlı. Fındığı nerede? Hı. Çok güzel. Çok iyi ya. Ben bunu bitiririm bir günde. Neyse. Tatlı. Böyle bir çikolata da var ama bunu soğuk baklavanın üstüne rendelemek için aldık. O yüzden onu yiyemiyorum. Ve bu kadar bir e, Antep fıstığı vardı ama onun arasına muhtemelen yetmez çünkü çok yok. Yettiği kadar bundan koyacağız. Geri kalanını ceviz koyacağız. Ama muhtemelen bu akşam yapmayacağız. Zaten saat on buçuk oldu. Birazdan da yatarız. Videoyu zaten birazdan bitiririm muhtemelen. Arkadaşlar hani ben demiştim ya işte soğuk baklavayı muhtemelen yarın yapacağız. Çünkü annem makarna kreması almış diye. Ve babam gitti saat on birde markete gitti. Ve bize krem şanti aldı. Ee, biz krem değil de krem şanti almasını istedik. Çünkü çoğu kişi bundan koyuyordu kıvamının yoğun olması için. O yüzden biz de krem şanti koyacağız. O yüzden çok mutluyum. Saat şu anda on bir yirmi ve bu saatte şöyle ceviz kırıyoruz. Ve biraz daha yapacağız. Ben de ablam ceviz kırarken bunları açarım. Birazdan annem de gelecek yardıma. Saçım başım dağıldı.
Böyle. Yani okul falan olmadığı için istediğimiz saatte yatabiliriz. Bayram ama olsun. Bu arada yarın bayram benimle hazırlan da çekerim. Çünkü zaten iki yıldır bir yere gitmediğimiz için sanırım bir yıl hiç çekmedim. Sadece bir yıl çekmiştim. Geçen sene çekmedim diye hatırlıyorum. O yüzden bu yıl çekerim. Böyle. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle cevizleri falan bayağı bir kırdık, rendeledik. Antep fıstığı da bu kadar çıktı. Bayağı da var aslında. Yettiği kadar bundan koyacağız. Şimdi böyle bir litre sütten koyduk. Bu ılıyana kadar duracak. Ne kaynar olacak ne de soğuk olacak. Şimdi bir tane bir bardak şeker koyacağız. Koyuyorum anne. Bir bardak şeker koyuyoruz. Bir de bir paket böyle krema koyacağız. Yani krem şanti koyacağız.
Ne dökeceğim bunu?
Şunları bir karıştırayım. Şimdi böyle bir paket krem şantimi de koyuyorum. Bu yoğunluk verecek buna. Siz de yapmak isterseniz böyle göstereyim. Ve bir pakette şekerli vanilin koyacağız. Bunu, bunu koymanıza çok gerek yok ama biz koymak istedik. Böyle. Bu süt ılıyana kadar e, ısıtacağız. Güllaçlarımız da burada çok tatlı duruyorlar. Çok inceler. Bu tepsiye yapacağız ama bu biraz küçük geldi. Biraz sütle ıslatıp koyacağız. Küçülür belki diye. Böyle. Şimdi arkadaşlar dibine bunun biraz süt dökeceğim. Bu arada sütümüz oldu. Ilık biraz. Böyle. Şimdi böyle bir kat koyacağım bundan. Bunu nasıl yapalım? Süt mü dökeyim üstüne?
Bastır. Süt dökerek.
Bu biraz büyük geldi arkadaşlar.
Çok az dök, yumuşar zaten. Tamam, çok değil.
Nasıl olacak ki bu taşta? Anne. Süt dökeceğim şimdi bir daha.
Şimdi arkadaşlar böyle altı kat koyduk. Arasına bolca ceviz ve antep fıstığı koyacağım. Böyle.
Tamam.
Bayağı becerdik gibi.
Tamam. Ceviz çok koymayalım.
Ay, az değil mi? Tamam, antep.
Antep fıstığı koyalım.
Ha, aynen. Bu daha çok gelsin.
Yok, biraz daha koysan ceviz. Az olmasın. Cevizden koy biraz daha.
Bol bol olsun değil mi?
Tabii bol bol olsun. Onun tadı orada.
Ablam hemen bir karışmasa.
Yok yok, onun tadı orada da biraz.
Ne bileyim, Antep fıstığı daha güzel.
Yok yok. Ta Antep fıstığı da ekleyeceğiz de biraz ceviz olsun.
Yeter mi? Bunu bir koyalım da sonra onu koyarız.
Şu kenarlara da kenarlara da koy. Kenarlara.
Baksana bayağı da antep fıstığı oldu ya. Yetti bayağı.
Evet.
Biraz daha koysam mı yoksa cevizden?
Yok ya.
Koyalım bence abla.
Şu karşı
Herkes çok yapmış.
Hmm.
şu, şu karşı taraf biraz az gibi geldi bana cevizi.
Evet, doluydu yani. Tamam koyayım.
Hı hı. İçli olsun. Güzel olur öyle.
Bu da kocaman.
Sen onu hepsini koy, hepsini koy yavrum.
Çok olur anne.
Çok çok mu olur? Tamam.
Evet.
Yeter bence bu.
Tamam.
Bence de yeter.
Yetmez mi?
Tamam yeter. Tamam.
Bunu arasını ıslatmıyoruz değil mi? Direkt bunu koyuyoruz. Bunu bölelim. Biz arkadaşlar ikiye bölüp yaptık sonradan. Çünkü böyle sığdıramadık. Daha iyi oldu. Bana bir yardım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yaptık. Ama bu arada süt yetmedi. Yani bir litre süt yetmedi. O yüzden biraz daha koyduk. Yani iki bardak daha. Siz yaparsanız öyle yapın. İçine de biraz şeker koyduk. Şimdi bu çikolatayı rendeleyeceğiz. Böyle büyük gözünde yapacağım. Şimdi hazırda buna koysun. Bunu inşallah ben kırmam. İkiye böleyim mi?
İki.
Hı. Böyle daha rahat olur.
Rendeyi dik tut. Hı.
Bakayım.
Daha almalıdır.
Bak tam onlar gibi. Değil mi?
Ne bileyim.
Küçük mü?
Katı.
E, ne bekliyorsun? Arkadaşlar şimdi biz bunu böyle streç filmledik. Bir yarım saattir falan buzdolabında bekliyor. Şimdi üstüne kakao serpeceğiz. Bayağı üstüne emmiş. Böyle kakaolarımızı çıkarttık. Bir de burada çikolatamız var. Şimdi önce kakao örtmeden önce üstüne keseceğiz. Hani o küçük olmadı mı?
Yani mesela
Biraz daha büyük olsun bence.
bu iyi mi?
Hı hı.
Böyle iyi.
Hı hı.
Tamam.
Diğer türlü de çok küçük oluyor.
İlaç gibi olmuş aynen.
Vallahi. Hiç uğraşmasak da böyle mi yesek?
Yok çocuğum, bunun hepsinin bir usulü var.
Gece bir buçukta benim haller.
Anne baklava değil.
Şimdi arkadaşlar bunun içine süt tozu koyduk kakaonun. Biraz rengi açık olmuş ama. Yetmedi bak.
Yavrum ondan değil, sen bir yeri mi döktün, ne yaptın?
Hayır anne. Anca.
Yetmedi de. Hayır.
Ben az dedim zaten.
Hayır, çok kakao olursa acı olur diye şey yapıyorum hani.
Dışarı dökülürse dökülsün.
Yapacağım. Tamam. Daha ince. Tamam.
Düzgün olmadı hiç. Şu kenarları al al.
O, olsun, bir şey olmaz. Bu kadarcıktan bir şey olmaz. Biz şeyler gibi yapamayız yani.
Şimdi böyle kakaosunu ekledik ve çikolata parçalarından koyacağız. Her tarafa atacağım bunu. Şöyle. Ha, güzel de. İnşallah tadı da güzeldir.
Kenarları da.
Kenarlara koy da beyaz yerler.
Gayet başarılı.
Güzel gözüküyor ama sonuna bakacağız bakalım. Bence bu biraz da beklese daha güzel olur gibi geliyor.
O zaten sütünü çekmiş.
Biraz dinlense.
Yani o olmuş artık.
Soğusa böyle. Tamam. Hadi de bakalım. Güzel oldu ama. Şöyle.
Ya.
Arkadaşlar şimdi tadına baktık biraz. Tam böyle hayal ettiğim gibi olmamış ama yine de idare eder yani, yapmak istiyorsanız yapın ama aşırı tam soğuk baklava tadında değil. Ama idare eder yani.
Güllaçın kakaolusu gibi olmuş.
Bilmiyorum, hiç güllaç yemedim ama görüntüsü güzel.
İşte güllaç böyle.
Ama işte tadı eh biraz ıslama gibi. Ekmeği ıslamışsın gibi <laughs> olmuş. Ama hani yufkayı ıslamışsın gibi olmuş değil mi?
Ama çocuğum güllaç öyle oluyor.
Bir tepsi yaptık bir de.
Beğenmedim, ben onu anlamadım.
Bilmiyorum. Bir...
Sütlü tatlı çocuğum, sütlaç yemiyor musun? Onun gibi olmuş. Güllaç yemedin mi sen hiç ömründe?
Hayır.
İşte yemedim belli. Güllaç gibi olmuş.
Dur bir tane daha yiyeceğim ama midem bulandı ya. <coughs> Şurada malzeme koyduk.
Güzel olmuş bence.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın. Tam aslında güzel gözüküyor ama işte.
Ay senin damak tadı, sen ilk defa yiyor musun? Ben güllaç yediğim için biliyorum. Gül...
Anne cidden beğenmedim hiç ya. Ah be abla. Hiç hayal ettiğimiz gibi olmadı. <laughs> Ama görüntüsü tam bir soğuk baklava abi.
Ama bir de çok ılık şu an.
Sen beğendin mi?
Tadı da andırıyor ama.
Ama böyle çok hamur yiyormuşum gibi sanki. Ben pek beğenemedim. Soğuk baklava gibi değil. Şimdi otur bir tepsiye. Senin yüzünden yaptık. <laughs> Saat bir buçuk oldu bu arada arkadaşlar. Yarın bayram. Yatacağız. <laughs> Yatacağız şimdi, o yüzden ben şimdi o videoyu kapatayım artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.